Tedarikçiye senet ile ödeme yapma nasıl yapılır ona bakıyoruz. Önce tedarikçimin hesabına giriyorum. Gördüğünüz gibi tedarikçim benden on iki bin lira alacaklı. Ödeme yap butonumdan örneğin on iki binin on iki binini de ödeyelim. Buradan senet diyorum. Direkt beni senet sayfasına yönlendirdi. Yine burada iki tane senet seçeneğim var. Biri kendi senedim, biri müşterimin senedi. Kendi senedimi seçiyorum. on iki binin on iki binini de giriyorum. Burada vadelerini, ödeme tarihlerini düzenleyebilirim. Senet sayısını on iki yapıyorum ve kayıt diyorum. Gördüğünüz gibi işlemim başarılı. Senetlerimi bana çıkardı, gösterdi. Burada senet sayım on iki, senetlerimin toplamı on iki bin. Bu senet sayımı on bir yapmak istiyorum. Bunun için de son ayımı siliyorum. Gördüğünüz gibi senet sayım on bir, senetlerimin toplamı da on bir oldu. bin liralık bir açığım kaldı. Bu bin liralık açığımı da son aya ekliyorum. bin lira değil de iki bin lira yapıyorum burayı. Ve düzenlemeyi kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi işlemim başarılı bir şekilde kaydedildi. Senet sayım on bir, senetlerimin toplamı on iki bin lira oldu. Buradan çıkıyorum ve gördüğünüz gibi de bakiyemi de sıfırlamış oluyorum.